Baş dönmesi nasıl geçer? Baş dönmesinin sebepleri ve bitkisel tedavi yöntemleri. Baş dönmesi stres, uykusuzluk, yorgunluk ve açlık gibi sebeplerden meydana gelse de önemli hastalıkların da habercisi olabilir. Dikkate alınmayan baş dönmesi şikayetleri için baş dönmesi nasıl geçer, nedenleri ve bitkisel tedavi yöntemleri hakkında merak edilen tüm detaylar birazdan. Önemli hastalıkların ön belirtisi olarak görülen baş dönmesi insanlar tarafından dikkate alınmasa da tekrar etmesi durumunda doktor kontrolünde takip edilmelidir. Gün içerisinde dış etkenler sebebiyle baş dönmesi meydana gelebileceği gibi hastalık kaynaklı baş dönmeleri de olabilir. Baş dönmesine yol açan üç farklı etken vardır. Bunlardan biri kişilerin yaşadıkları travmalardır. Burada geçmişte kafa bölgesine alınan sert darbeler anında baş dönmesine yol açabilir. Ancak bazı travmatik durumlarda ilerleyen dönemlerde de baş dönmesi meydana gelebilir. Bu yüzden kafaya alınan darbelerde doktor kontrolü aksatılmamalıdır. Bir diğer nedense enfeksiyondur. Vücutta bulunan bir enfeksiyon ani hareketler sırasında baş dönmesine yol açabilir. Baş dönmesinin nedenlerinden biri de yüksek tansiyondur. Yüksek tansiyon kaynaklı baş dönmeleri geçicidir. Nasıl geçer? Baş dönmesi rahatsızlığı genel olarak kısa süreli ve geçicidir. Ancak insanlar yoğun ve tekrarlayan baş dönmesi şikayetlerinde doktora gitmeli. Baş dönmesi iç kulak hastalıkları, bağışıklık sisteminden kaynaklanan bir hastalıktan dolayı da ortaya çıkabilir. Baş dönmesi için dönmeye sebep olan sorun tespit edildikten sonra tedavi uygulanır. Baş dönmesi için, baş dönmesi için dönmeye sebep olan sorun tespit edildikten sonra tedavi uygulanır. Eğer baş dönmesinin sebebi bir sağlık probleminden kaynaklanıyorsa hızlı bir şekilde müdahale edilir. Yorgunluk, sıvı kaybı gibi sebeplerden ortaya çıkarsa sıvı ve vitamin takviyesi yapılır. Bunun yanı sıra oksijen verilmesi de baş dönmesinin geçmesini sağlar. Ne iyi gelir? Su. Dehidrasyon, baş dönmesi için sık görülen bir sebeptir. Başınız döndüğünde yorgun ve susadıysanız ve daha az idrara çıkıyorsanız su içmeyi ve susuz kalmamayı deneyin. Zencefil hareket tutması ve baş dönmesi semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Ayrıca hamile kadınlarda bulantı tedavisinde yardımcı olur. Zencefil çeşitli şekillerde alınabilir. Diyetinize taze veya öğütülmüş zencefil ekleyin. Zencefil çayı için veya zencefil takviyesi alın. Bununla birlikte doğal olsa bile her türlü takviye almadan önce doktorunuza danışmalısınız. Takviyeler sahip olduğunuz diğer tıbbi durumlara veya aldığınız ilaçlara müdahale edebilir.
C vitamini. C vitamini almak baş dönmesini azaltabilir. C vitamini yönünden zengin besinler şunlardır: Portakal, greyfurt, çilek, dolmalık biber, E vitamini, buğday tohumu, tohumlar, fındık, kivi, ıspanak, D vitamini, demir. Baş dönmesi sebepleri. Deniz araçları ve arabalarda mide tutması. Kimi insanlar deniz araçlarında ya da arabalarda yolculuk esnasında baş dönmesi ve mide bulantısı sorunu yaşayabilir. Bunun yanı sıra yolculuk boyunca terse oturmak da nedenlerden biridir. Grip ve nezle. Genellikle kış aylarında meydana gelen bu hastalıklarda bünye zayıfladığı ve güçsüzleştiği için kısa süreli baş dönmeleri meydana gelebilir. Psikolojik sebepler. Baş dönmesinin nedenleri arasında kaygı bozukluğu ve yoğun stresli ortamlar da vardır. İnsanlar stres ve kaygı içerisinde beslenme düzenini aksatabilir. Bu durumda da vücut direnç kaybedeceği için baş dönmesi yaşanır. İlaçların yan etkileri. Baş dönmesi bitkisel tedavi. Bal ve elma sirkesi, zencefil, nane, limon, bektaşi üzümü, kabak çekirdeği.